Her sene bu faizi vermek için vergi vergi üstüne salıyorlar. Vergi vergi üstüne salıyorlar. Milleti inim inim inlendiriyorlar. Buna son vermeye var mısınız? Sevgili kardeşlerim, üçüncü kaynak: gurbetçilerimizi emekli edeceğiz. Türkiye'den ayrılan kardeşlerimiz artık daha ülkesine dönmüyor. Onları <clears throat> bu memlekete getirmek için kapı açıyorum. Ve 40 yaşından yukarıya olan kardeşlerimiz 50 bin dolar Merkez Bankası'nda bozdurduğu zaman %10 kar alacak. Artı 500 milyon emeklilik maaşıyla Türkiye'ye girecek. O Türk lirasını eline aldığı zaman göreceksiniz, Türkiye'de yine iş yeri açacak ve istihdam kapısı olacaktır. Var mısınız? Sevgili kardeşlerim, 50 yaş, 60 yaş yukarısına uygulayacağımız bu projelerle Avrupa'da çalışan kardeşlerimizi aynen Türkiye'de 500 milyon maaşla emekli edeceğim. Hepsini Türkiye'ye getireceğim. Var mısınız? Onlardan elde edeceğimiz tam 50 milyar dolar ile Türkiye'yi kainatın doruk noktasına çıkartacak ilk adımı atacağız. Var mısınız? Sevgili kardeşlerim, yurt dışına çıkmış sermayelerimiz var. Bunları tekrar yurt içine getirebilmek için onlara rekabet imkanlarını tanıyacak. Kredi vereceğiz ve bozdurdukları döviz mukabili o şartta, o oranda kendilerine kredi açacağız. Faraza 100 milyon dolar bozana 100 milyon dolar Türk lirası karşılığı kendisine devlet faizsiz kredi verecektir. Bununla girdisini beklediğimiz tam 50 milyar dolar vardır. Var mısınız?